İki buçuk saatini yayınlamış. Abim yalnız serisini yapmayacaksan izlemeyiz. Full seri yapacaksın ona göre. Emredersin Metan. <laughs> Yeni serimiz hayırlı olsun. Abi oyun hakkında bilgisi olduğu kadar bilgisi olmayan insanlar da fikir veriyor. Öncelikle dürbün gerçekten işlevsiz. Yaz. Dürbünü at. Zıplama gibi maymun dediğimiz atlet hero var. O ne la? Onu kullanabilirsiniz. Kasaları hızlı açman daha iyi olacağı için tavsiyem talihli yağmacı yerine çilingiri kasmanı tavsiye ederim. İleriki bölümlerde hazine kazıp hızlıca alman işini görür. Görev dağılımı yapmanız iyi olmuş. Base'inizde kanlı ay karşılaşması şimdi bir şey yapmasan oyunun ilerleyen kısmını üretime girişeceksiniz ve kanlı ayda her şeyi yıkarlarsa emekleriniz boşa gider. Ben öyle bir şey müsaade etmem. Bu ekip kanlı ayın çarpı beş kat, katı on katı adamı da getirse biz orayı savunuruz baba. Merhaba, öncelikle iyi oyunlar dilerim Tukan abi. Uzun diye okumayıp geçme lütfen. Ayrıca oyunu bu şekilde öğrene öğrene gidebilirsiniz ama bir sonraki kanlı aya yenik düşersiniz. O yüzden bu bilgileri sizin için topladım. Oyundaki ana temel ilerleyiş görevlerden oluşuyor. O yüzden sürekli hızlıca görevlere ilerlemeniz gerekiyor. Yaz görevler. İlk kanlı ay için gelen zombiler sizi yanıltmanı, yanıltmasın. İleride bu şekilde dayanamazsınız. Sistemlere geç... Dayanmazsınız. Sistemlere geçmeniz gerekiyor. <laughs> Tüccardan sürekli pahalıya item almaya gerek yok. Bunun yerine hızlıca görevi yaparsanız bulduğunuz lootlar da iyi ganimetler elde edebilir. Tamam. Geç. Tüccarın verdiği ödüller de genellikle mermi almaya çalışın. Harici güzel bir ödül yoksa ayrıca bulduğunuz çarçöp eşyaları atmayın. Hepsini parçala deyip yararlı itemlara dönüştürebilirsiniz. Yaz. Ee, örneğin abi sokacağım Discord'unu bınk bıngınına amına koyacağım. Affedersiniz. Örneğin boş kavanozu parçalayıp yardımcı öğelere çevirebilirsiniz. Bu parçaladıklarınız ileride çalışma masasında üretim yaparken çok ama çok sıkılmaya başladım. Aranızda birisi mühendislik yeteneğine basıp ilerlemeli. Yapıyoruz. Çelik gibi alet veya bisiklet motosiklet motosiklet üreteceksiniz hatta. Motosiklet falan boktandır bu oyunda. Yeteneklerden yanlış hatırlamıyorsam parkur diye bir beceri var. Onu yükseltirsen çok ama çok iyi olur. Çünkü o yetenek çok yukarı zıplamaya ve aşağı düşerken damage almamanıza yarıyor. Bu özellik zombilerden kaçarken veya yağma yaparken çok önemli katkı sağlıyor. Aşağı doğru maden kazmanız bir izleyici olarak çok eğlenceli. Gırgır şamata olsa da ileri doğrusu hiçbir işinize yaramayacak. Dayanamayacak. Onun yerine full taşlı beş K canı olan duvarlar, bir eve yerleşmeniz ve önüne sistemler kurmanız daha iyi olur. Benim en büyük önerim elektrikli pervane var. Onu iki tane ana girişe kurduğunuz zaman gelen zombilerin çoğu ona yakalanıp meze oluyorlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Umarım ihtiyacı olan banla amına koyayım. Kuzen ilk iki satır okudum sonrası yok. İnşallah Tukan okur. İşte zaten bizim sıkıntımız bu abi. Adam bilgi vermeye çalışıyor. Yazmış bir buçuk sayfa. E, özetleyebilecek var mı? <laughs> Bir şey oluyor böyle. Onda çok ilgileniyormuş gibi yapıyor ama hani orayı beş dakika ayırıp okumuyor.
Harbiden çok üşengeciz ya. Ben de öyleyim bir noktada. Evet. Aa, abi zombiler zorluk olarak en kolay yolu tercih ediyorlar. Bir nevi G P S'leri var biliyorum. Siz her yere eşit güçte yaparsanız her taraftan hasar yemeye başlarsınız. Hmm. Bir yere çok tuzak yaparsanız başka giriş ararlar. O yüzden ana savunma kordonu tuzakları abartmadan diğer yerlere göre güçsüz ama her yerden açık olacak şekilde yapmanız lazım. Zombi silah sırasında hiçbir şey yolunda gitmediğinden birden fazla savunma alanı yapın ki çekilebilin. Bence kendi base'imizi savunalım. Kaybettiğimiz her şeyin gidecek olması hissi çok güzel. Aynen öyle Burak Ateş. yedi yirmide Kordin yanarak ve Tukan abi korkmasına çok güldüm. Böyle oh! Tamam ya, genelde bizim kurguladığımız mevzuları yazmış millet ya.